Merhaba, televizyonda yeni heyecan arayanlara müjde. Artık sizi düşünen bir platform var. Filbox. Filbox kalitesini yaşamak için K E M modülün üzerinde H D ve Filbox logolarının olmasına dikkat ediniz. Filbox yeni nesil K E M modüldür. İçerisinde en yeni silikon çip teknolojisi kullanılmıştır. Kartsız çalışan bir modüldür. Böylece kart arızası sorunu yaşamazsınız. Ayrıca kutunun içinde kullanma kılavuzunu bulabilirsiniz. Filbox'la sevdiğiniz Sinema T V kanalları, eğlence ve belgesel kanalları evinize geliyor. Aksiyon, aşk, macera, korku, gerilim gibi hayata dair her şeyin yer aldığı binlerce film ve onlarca dizi Filbox K E M modülüyle sizi bekliyor. Önce Filbox K E M modülünü nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum. Filbox kalitesini evinize getirmek için TürkSat uydusuna yönelik bir çanak antene ihtiyacınız bulunuyor. Filbox kanallarını seyredebilmek için K E M modül girişi olan H D Ready veya Full H D ya da K E M modül girişi olan H D uydu alıcısı olması gerekiyor. Uydudan gelen Filbox yayınları şifrelidir. Şifreyi gördüğünüz Filbox K E M modülü çözer. Filbox K E M modülünü iki şekilde kullanabilirsiniz. Eğer K E M modül girişi olan H D uydu alıcınız varsa Filbox K E M modülü K E M modül girişine yerleştirebilirsiniz. Eğer H D televizyonunuzda K E M modül girişi ve dahili uydu alıcısı varsa Filbox modülü televizyonunuzun arkasındaki yuvaya direkt takabilirsiniz. Filbox modülünüz artık şifreli Filbox yayınlarını çözmeye hazırdır. Gördüğünüz gibi yayınları alabilmeniz için K E M modül yuvalı ve dahili uydu alıcılı H D televizyona veya K E M modül yuvalı H D uydu alıcısına ihtiyacınız var. Yeni nesil televizyonlarda ve uydu alıcılarının çoğunda K E M modül yuvası bulunmaktadır. K E M modül yuvası üzerinde C I veya C I Plus yazısı bulunmasına dikkat ediniz. Filbox'ınızda en güzel aşk filmleri, etkileyici dramalar, kahkaha dolu romantik komediler, Hollywood stüdyolarının dev bütçeli yapımları, heyecan verici aksiyon, macera, korku ve gerilim filmleri, tüm aile bireylerinin bir arada izleyebileceği animasyon ve eğlenceli filmler, birbirinden güzel belgesel, eğlence programları ve spor müsabakaları sizler için hazır. Filbox K E M modülüyle Sinema T V, Sinema T V iki, Sinema T V Aile, Sinema T V Aksiyon, Sinema T V Aşk, Sinema T V bin bir, R T L, SciTech T V kanallarını izleyebileceğiniz gibi TürkSat uydusu üzerinden yayınlanan, şifresiz ve ücretsiz izlenen yüzlerce kanalı da izlemeye devam edebilirsiniz.
Üstelik tüm bunlar yılda sadece yüz kırk dokuz T L'ye. Bir kere ödeyin, yıl boyu izleyin. Filbox'a sahip olmak için kurulum bilgileri ve daha detaylı bilgi almak için yapmanız gereken tek şey w w w nokta filbox nokta t v adresini ziyaret etmek veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi beş sıfır dokuz doksan nolu Filbox çağrı merkezini aramak. Tak, ara, izle. Filbox izle. Keyifli seyirler.